Herkese merhabalar, ben Taha. Bugün sizlerle tarih serisinin ilk bölümünü çekmek için sizlerleyim. Bugün sizlerle tarih bilgileri vereceğim size. Bu ülkelerin gerçek boyutlarını gösteren bir haritayla beraber. Bu haritayla istediğim tüm ülkenin gerçek boyutlarına bakabiliyoruz. Örneğin İzlanda. İzlanda'yı büyütebilirim. Küçültebilirim. Yan yatırabilirim. Dur bir saniye. Durun bir saniye arkadaşlar. Yan yatıramadım, neyse. Daha sonra İzlanda'yı da sildik. Şimdi başlıyoruz. Hangi ülkeyle başlasak? Güney Afrika. Arkadaşlar, Güney Afrika'nın 3 tane başkenti bulunur. Güney Afrika'nın bu 3 başkentinin ismini unuttum. Ama siz Google üzerinden görebilirsiniz. Sıradaki ülkemize geçeceğim. Ama ilk önce bir ülke seçmemiz lazım. Bir bakalım. Durun bir saniye. Benim aklımdaki ülke buralarda. Aa, maalesef değil arkadaşlar. Şimdi öbür ülkemizi bulalım ülke. Şimdi ülke bakalım ya, ülke yok. Heh, buldum. Hindistan dünyanın en çok YouTube kullanıcısına sahip ülkesidir. Bir saniye. Birleşik Krallık, yani öbür adıyla İngiltere, dünyanın en çok topraklarını almış ülkesidir. Bakın arkadaşlar, mesela bakın, Türkiye'yi bile yönetti ama Türkiye'den kurtulduk. Mesela Hindistan'ı bile yönetti. Bakın, Birleşik Krallık koskoca kendisinden büyük olan dev olan Hindistan'ı yönetti.
Yönetti denilebilir. Hani çok çok kara parçasına sahip, dünyanın uydusu olan ayın %95'ini karşılıyor.
Ha, oradaki şey
Bir saniye. İlk önce hepsini temizle diyelim.
elemanıydı, değil mi o? Tamam tamam.
Kanada dünyanın en çok gölüne sahip ülkesidir.
Hiç yakışmamış oraya oturttu.
Bu arada iyi haber olan bu ülkeden sonra ülkemiz Türkiye'den bir bilgiye geçeceğiz.
Öyle bir diziden böyle bir diziye.
Dünyanın en önemli su yolu Mısır'dan geçer. Dünyanın en eski ülkelerinden biri Türkiye'dir. Türkiye milattan önce 2009 yılında kurulduğu düşünülmektedir. Bazı armalarda bunun yazdığını görebilirsiniz. Suudi Arabistan dünyanın en uzun deniz fenerine sahip ülkesidir. Bir saniye, reklamı da atlayalım. Avustralya pembe pembe bir göle sahiptir. Dünyanın en büyük dağ Çin'deki Nepal ve Çin arasında olduğu bilinir. Ama aslında dünyanın en büyük dağı Nepal ve Çin'de değildir. Dünyanın en büyük dağı Amerika Birleşik Devletleri'ne bağlı Hawaii Adaları. Şu taraftaki Hawaii, şu taraflarda sanırım Hawaii Adaları'nda bulunmaktadır. Hawaii Adaları'nda bulunmaktadır. Ama Hawaii Adaları Amerika'dan ayrıldığı için artık kendi Hawaii'ye de diyebiliriz direkt. Yani Amerika'ya bağlı değil diye sayılabilir. Hawaii'de. Durun bir Hawaii diye.
Hawaii var mıdır bir bakayım. Maalesef Hawaii yok. Dünyanın en büyük dağı Hawaii'de olduğunu söyledim. Bu dağın ismi Mauna Kea Dağı. Neden Everest değil? Bunun mantığını söyleyeyim. Bunun mantığı arkadaşlar, bunun mantığı şey neydi? Şimdi aklıma geldi. Bunun mantığı sadece çok basit. Yani bunun böyle olma sebebi ne? Hemen açıklıyorum. 3, 2, 1. Açıklıyorum. Dünyanın en büyük dağı Mauna Kea Dağı, Hawaii adalarındaki Mauna Kea Dağı olmamın sebebi ne? Sebebi çünkü Hawaii adalarındaki sulara batmış olması. Aslında da Everest Dağı'ndan daha uzun bir dağdır. Moğolistan'ın Moğol İmparatorluğu'nun kurucusunu biliyorsunuzdur. Ben unuttum ismini. Moğol İmparatorluğu'nun kurucusu kendini yarı Moğol, yarı Türk olarak bilir.
Nope. Nope.
Eyvah, reklam geldi yine.
Nope. Nope.
Çin dünyanın en çok 3. ordusuna sahip ülkesidir. İkinci bilgi olarak Çin dünyanın en çok inşaat yapılan ülkesine sahiptir. Üçüncü bilgi, Çin dünyanın en çok havayı kirleten ülkesidir.
Ne olmuş? Güzel.
Cezayir topraklarında da toprağı Cezayir gerçekten büyük bir ülke. Bunu görebiliyorsunuz. Ama Cezayir gerçekten küçük de diyebiliriz. Ülkenin sadece %10'u kullanılabiliyor. Dünyanın en küçük ülkesi İtalya'nın içerisinde bulunmaktadır. İtalya'nın durun bir saniye.
O kadar küçük ki yani haritada bile göremiyoruz ülkeyi. Ülkenin adını unuttum. İtalya'nın ama içinde. Bakın. Bakın şurada küçücük bir kara parçası var. Orada bir tane bakın. Görüyorsunuz orada bir tane daire içine alınmış. İşte o kara parçası dünyanın en küçük ülkesidir. Portekiz ülkesi senelerce kendisinden binler kaç kat büyük olduğunu bilmiyorum ama çok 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 daha büyük olan bir Brezilya'yı yönetti. Bir saniye reklam atlayalım. Hep bu reklam geliyor arkadaşlar. Ekvador, gördüğünüz gibi Ekvador çizgisinin ismini Ekvador çizgisinden almıştır. Ama çizgi aslında yanlış yerinde. Ekvador çizgisi aslında da Ekvador'dan geçmez arkadaşlar. Bu çizgi tamamen yanlış. Bir tane çizgi var mı ona bakacağım. Yoksa varmış. Bakın arkadaşlar. Bakın şuradan başlayan bir tane çizgi var. Rusya ve şurada Alaska'nın arasından dönüp bakın şu tarafta böyle değişik bir şekil oluşturup aşağı doğru giden kutuptan Yeni Zelanda'nın yanından geçen bir çizgi var şurada. Bu çizgi tamamen yanlıştır. Bu çizginin değiştirme sebebi bir günler karışıyor. Sebebi değiştirme sebeplerinden birini söyleyeyim. Yani bir anlam örnek vereyim. Mesela bir taraf Cuma'da iş son gününü çalışırken bir taraf cumartesi de tatil yapıyordu. Bu iş biraz bu çizgi o yüzden bu işleri karmaşık yaptı dediğimiz. Bu yüzden bu çizgiyi değiştirdiler ve işler daha kolaya dönüştü. Şimdi bakalım. Arkadaşlar dokunmatiğe gitti telefon. Tekrar açalım. Ay hep bu reklam Allah aşkına.
Dokunmatiği gitti ya. Neyse. Buraya ilk önce ülkemizi yazalım.
Çok güzel.
Belçika.
Çok güzel.
Belçika. Yazmadı. Biz o zaman kendimiz yazalım. Hah, Belçika. Belçika dünyanın en iyi çikolatasına sahip ülkedir. Belçika'nın çikolatası çok meşhurdur. Belçika gerçekten, Belçika çikolatası en iyi çikolatadır gerçekten.
Taha. Taha.
Arkadaşlar bugünkü gezimiz bu kadardı. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Şimdi görüşürüz. Bay bay.